Tanya sormuş. Konuyla alakalı bir soru olmayacağı için kusura bakmayın ancak <clears throat> ancak sormak istedim demiş. Kabala çalışmaya başladığımda bazı şeyleri idrak ettiğim ya da etmek için bir algım olduğunu düşünüyordum. Bugün geldiğim noktada ise henüz kendimi algılamak tam bile uzak olduğumu görüyorum. Bu da iyi. Sanki ufacık bir alana hapsolmuş gibi kendi doğamı bile algılamıyorum. Evet. Biliyorum alma arzusuyum ama bunun algılamak olmadığını da idrak ettim. Yani bilmek ve bildiğini algıya getirmek başka şeyler. Henüz kendimi bile algılayamazken, algılamazken bir dostu ve önemlisi Yaradan'ı algılamaya nasıl geleceğim? Çalışarak. Hiçbirimiz hiçbir şey algılamıyoruz şu anda. Hayatımızda da öyle. Yaradan'ı keşfedene kadar bu dünyanın hepsi hayal. Ama gerçekten öyle. O yüzden geçici bir hayat, rüya gibi. Hemen bakıyorsunuz yaş olmuş yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş hop gitti. O kadar şanslıysa tabii ki. Ama durum o. Yani tamam, hayat böyle geçiyor. Adam, adam bilinçli yaşamıyor kimse. Ama nasıl inşa edebiliriz bilinci? Çalışarak çaba sarf edeceğiz, çalışacağız. Yaradan bize yardım edecek, onu yardım etmeye zoraki kılacağız. Ve Yaradan'ın ışığını çekmek aslında o yüzden çabamızın sonucu. Yani Yaradan ne diyor Adem'e? Alnının teriyle ekmeğini kazanacaksın. Ne demek bu? Alnının teriyle dünyanı inşa edeceksin. O yüzden kişinin çabası Yaradan'ı gerçekten yardım etmeye zoraki kılan bir güç. Yaratanı yard- insana yardım ettiren bir şey. Bu yüzden çaba sarf etmemiz çok önemli. Ne yaptığımızı bilmesek bile, biraz önce dediğim gibi kim biliyor ki hayatta ne yaptığını? Kimse bilmiyor. Kafasına eseni herkes yapıyor. O şekilde. O yüzden bunları fark etmen iyi. Bunlar çalışmanın sonucu. Çalışmaya gelmeseydin hiç, bak bu güzel bir örnek. Kabala'ya çalışmaya gelmeseydin ne sanıyor olacaktın? Ben bilinçli bir Tanya'yım. Ben Tanya, bilincim yerinde. Şimdi Kabala'ya geldin, dedin ki abi benim dünyadan haberim yok. Tamam. Aynı şey Sibel için geçerli. Abi ben neymişim falan demeye başlıyor insan. Ve doğru, bu çalışma bizi buraya getirmeli, gerçekten öyle. O yüzden sevindirici bir şey bunlar. Ee, üzücü şeyler değil. Güzel. Çaba sarf edeceğiz, çalışacağız, yapacağız. Bir de okuduklarımı sürekli unutuyorum. Unut. Hiç problem değil.
Türk eğitimi usulü ezbere çalışmıyoruz. Çiğnemeye yönelik çalışıyoruz. Tamam, materyali çiğneyeceğiz. Çiğneye çiğneye, sindire sindire. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Hatırlamak zorunda değilsiniz. Bunların hiçbir şeyi yok. Hiçbir aklınızda da maneviyatı edinemezsiniz. O yüzden unutmanız iyi, kendinizi tazeletir. Aklınızda tutmaya da çalışmayın. Gerek yok, çalışacağız sürekli beraber. Üst Dünyaları Edinmek kitabını okumaya çalışıyorum. Ama her gece okuduğumu sabah hatırlamıyorum. Sanki bir şey hafızamdan <laughs> siliyor gibi tekrar aynı aynı bölümleri okuyorum. Bu normal, bu, bu çok normal bir durum. Hiç sıkıntı yok. Sürekli format yiyoruz. Doğru olması gereken de bu.